Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox çekeceğiz. Arkadaşlar bugün ne çekeceğiz Roblox'ta? Arkadaşlar bugün Roblox'ta şey çekeceğiz. Ee, ne onun adı? Doruk'un okul hayatı. Bu Doruk yani okula gidip hocalara laf sokacak. Bakalım hocalar mı kazanacak yoksa Doruk mu kazanacak? Onu bizler belirleyeceğiz. Onu biz belirleyeceğiz. Hadi açıl artık Roblox. Hadi Brookhaven bir açıl ya. Gitti dedi. Gitti. Evet arkadaşlar, Doruk'un okulda bir gün istediniz. Ben de çekiyorum. Oo, bilgisayardan oynadım, keyfi var. Evet arkadaşlar. Karakterimiz bir düzelse. Evet, karakterimiz böyle piç. Saçı niye gri gözüküyor onu anlamadım. Mal gibi. Ben gri sevmiyorum. Bak herkesin saçı gri. Adamın saçı gri değil. Demek ki niye siyah değil? Şimdi bir dakika arkadaşlar, ben şunu bıraksam. Icardi görünümü alacağım. Icardi. Icardi görünümümü istiyorum. O nasıl boyut la? Oğlum G S istedim, ben bu kıyafet istemedim ki. Heh. Aferin evladım. Şöyle çocuk olacağız tabii ki de. Doruk bu okula giderken babasının arabasını kaçırıyor. Önce bir ev almaya gidelim. Şimdi videoyu başlayacağım. Durun bir dakika, ben şuradan bir ayarlayayım ya. Ev kameraları. Geç. Ev kameraları. Ev on bir boşmuş. Raşman oğlum ben kör müyüm az? Raşman oğlum ben köylüyüm az. Tamam abicim. Bu olacak. Evet arkadaşlar, şimdi hemen çekeceğim. Doruk okula giderken çantasını unutacak. O zaman hadi başlayalım. Çık çık çık. Çıkmam çok iyiydi. Şu evin renginin ışıklarını bir mavi yapalım. <coughs> Of of. Atayım artık. Sabah lanet gelsin, okul var.
on iki saat sonra. Doruk. Doruk kalk artık. Ya. Ya ne istiyorsunuz? Oğlum okul saatin geldi. Of of. Gene mi ya? Evet olmadı. Hadi zor çıkar. Gitmeyeceğim bana ne. Oğlum. Öf öf. Tamam. Sen şimdi bekle baba. Şuradan bilgisayarın işlerimi halledeyim. Ha, hallet hallet. Ben işte seni arabanın altına çıkacağım. Evet, evet ya arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar şu babamın bilgisayarı. Bu da benim bilgisayarım. Ah. Nasıl bilgisayarım? Hadi gelince oynarsın hadi. Tamam be tamam. Anahtarı çaldım. Hadi baba görüşmek üzere. Hadi görüşürüz oğlum. Şu okula bir gidek lanet oğlum. Şu arabayı bir şuraya çıkartayım. Araba hayatım ben bir markete gideyim arabayla. Olamaz babamın sesi geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Şunu bir ayarlayalım. Hadi hadi hadi. Gel bana. Oğlum ben gidiyorum. Tamam bayram Osman'la. Çok önümü göremiyorum ya. Allah! Ne oluyor, araba sesi geliyor. Lan araba nerede? Zorluk arabayı kaçırmış. Yardım edin arabayı. Şuradan bir tane okula he. Ya boza düşecek, ben kullanamıyorum bu arabayı. Korkuyorum basmaya, şimdi girerim duvara bana. Abi! Ne yapıyorsun be? Sürücüsü yokmuş lan bu arabanın, kendi kendine gidiyor. Yo. Abo vurduk arabayı. <gasps> O arabaya okula gelen arabaya da kişi. Bu araba kimin lan? Oha Doruk indi lan içinden. Doruk geliyor. Nak geliyor canım. Şu dolabımdan bir kitap defterimi alayım. Öf sinirlendim. Biraz sonra alalım. Şu dolaptan bir kitabımı defterimi alayım ya. Tamam. Şunu alalım. Ama ben çantamı almamışım. İki dakika gidip alıp gelsem. Yok ya. Evet çocuklar. Oğlum nerede kaldın sen? Ya sana ne hocam ya? Sana ne? Allah Allah. Evet bugün çocuklar. Çocuklar bugün sınav yapacağız. Çıkarın kağıt, kağıt kalemleri. Kağıdını abi siz vereceksiniz kağıdı, biz kalemleri çıkar. Hadi oğlum çok konuşma. Hadi Doruk hadi. Tamam be tamam, bir dakika bekle. Şerefsiz. Ben okula telefon gitti. Hocam ben en arkaya geçebilir miyim? Bilgisayar getirelim. Geç oğlum. Şu bizim obez arkadaşın arkasına saklanayım da beni görmesin.
Tamam. Evet çocuklar. Süreniz ders bitene kadardır. Hadi bismillah deyip başlayın. Tamam hocam. Aynen aynen şimdi yapalım. Şöyle şuradan cevaplara bakalım. Doğru konu. Hocam bir şey değil ya. Tamam oğlum. Geri zekalı saf. Vallahi ya bizim bu hoca. Vallahi mal. Şöyle bakayım bakayım bak bak bak. Evet. O ne lan? Bir şey yok hocam ya. Doruk sen öne gel. Niye ya? Sen kopya çekiyorsun galiba. Yo. Öyle gel dedim sana. Öf hocam öf. Sen arkanı dön, ben şimdi gel çekeceğim. Obez. Sakın konuşma, tamam mı? Niye konuşayım ki, ben sonra sana konuşmuyorum. Kopya çekerse seni hoca söylerim. Bak hoca söylerse senin var ya. Çocuğa seni öldürürüm, haberin olsun. Hadi öldür. Lan. Görmedim hiç. Evet. Hocam bitirdim. Götür oğlum. Sıçtım kağıdına sıçtım. Al. Al hocam. Bitirdim. Evet. Buyurun hocam. Verdim. Evet. Obez Ahmet elli iki. Lan oğlum Türkçe sınavıydı bu. Sınıfta kaldın. Ne? Sınıfta mı kaldım? Hayır hocam, bir şans verin. Hayır oğlum. Ahmet. Şey pardon Ahmet diyorum. Eymen. yetmiş beş. Oh ben sınıfı geçtim en azından. Ali elli iki. Niye elli iki ya? Gördüm ben senin sıranın altındaki kağıdı. Of. Ayşe doksan dokuz kızım. Hocam bir puan daha verir misiniz? Tamam kızım, yüz oldu. Hocam Ali otuz. Ali Eymen otuz. Hocam bana da bir puan verir misiniz? Oğlum bir puan alsan ne yazacak ki? Hocam otuz bir olacak. Ay senin amına. Al otuz bir. Doruk doksan. Bir dakika. Doruk yüz. Ne de? Tabii ki de. Doruk senin kolundaki dövmeler ne? Sana ne? Nasıl bana ne ya? Icardi'nin Icardi'nin fanıyım ben. Onun da dövmeler vardı. Benim de dövmelerim var. Sana ne? Bir de saçını beyazlatmışsın. Sana ne sana ne? Gözlük de takıp gelemezsin. Sana ne? Evet, Doruk yüz aldı. Doruk sınıfı geçti. E- Eymen de sınıfı geçti. Ali Eymen de. Yo, Ali Eymen kaldı. Neyse hocam ben evime gidiyorum. Akşam oldu zaten, ben eve gidiyorum artık. Oğlum daha İstiklal Marşı okuyacağız. Senin İstiklal Marşı'nın ben var ya. Cumhuriyete bir saygımız yok ya. Sen sanki senin var ya.
Yarın sana çok kötü laf sokacağım hoca. Eve geldim. Babam inşallah öğrenmemiştir ya. Eve geldim. Pis hoca pis. Ya bu kadar saf hoca olamaz. Ben şimdi pazartesi ona göstereceğim ya. Kapıyı çalalım. Aç oğlum. Açar mısınız kapıyı? Ee yeter be. Ya Allah! Ne yapıyorsunuz lan? Oha lan. Neyse ben bilgisayarıma geçiyorum. Pokemon oynamayacağım ya. Minecraft oynayacağım bir dakika. Evet. Oğlum saat on olunca uyu. Tamam baba ya. Saat daha sekiz. Yarın çarşamba. Okuluna git. Tamam. Zombi geliyor Allah. Zombi çok pis geliyor. Oğlum araba anahtarı sende mi? Ya. Araba aşağıda mı? Arabanın anahtarı kayıp ya. Vallahi ben almadım. Neyse ya of. Yatıyorum ben. Bu işin içinden sen çıkma Doruk. Allah sus ya. Ben yarın sabah okula gideceğim. Hadi yat. Ah. Yarın okula gidip hocaya çok güzel laflar sokacağım. Pis hoca. Ne dedin? Bir şey yok babacığım, hadi iyi geceler. İyi geceler oğlum. Araba anahtarı. Kulüp Bros açıkmış, ben gidiyorum. Nereye lan? Kulübe gidiyorum. Kulüp mü? Kulübe mi gidiyorsun? Araba anahtarı da bende baba. Sap baba. Ne? Ha gel lan. Abo onun kapıyı üstüme kilitledi. Kulüp açılmış. Kulüp açıldı. Sabah da okula gitmeyeceğim zaten. Hoca tatil dedi. He tamam o zaman git. Araba, arabayla gidiyor çocuk. Nasıl çocuk ya? Sana bir araba almam lazım. Kulüp Bros açılmış, geliyorum. Geliyorum. Doğru eve gel.
Ya eğlencemizin için ettim baba ya. Çabuk! Yatağını kaparım. Sıcacık yatağını. <gasps> Tamam geliyorum. Çabuk çabuk çabuk. Allah'ım belanı versin. Dur. Koş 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 koş. Geliyorum. Aç kapıyı aç. Bum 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 bum. Kır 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 kır. Bom bom bom. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Şu kapıyı bir kapat da soğuk giriyor ya. Aradan hırsız gene ses söylerim. Kapı niye kapanmıyor ya? Atıyorum. Bura benim değilmiş orada. Aa. Aa, benim uykum geldi arkadaşlar. Of of. Arkadaşlar bir dakika ben çay yapıp geliyorum. Çay iç. Uykum alır. Kapıyı çalın. Evet arkadaşlar. Doğru gorlamasana. Sana ya. Gecenin ikisi geldi. Oğlum nasıl nasıl? Sen nasıl bir delisin gözlüklü uyuyorsun? Sana ya. Sigara mı içiyorum? Yoksa çay içiyorum ya. Sen ne geceleyin kalkıp sen de çok çay içiyorsun baba. Sana ne lan? Haylaz yatsa.
Ya hayvan yavaş iç. Tamam. Aa, ya şu yapma şunu ya. Üf, tamam ya. Yatıyoruz burada, yatıyoruz yatıyoruz. Tamam ben sus. Müdür. Kimleri arayabiliyoruz acaba? Değişti. Çekici kamyon. Ee, neyler gelmiş? Devlet askerleri gelmiş. Şerif işçiler gelmiş. Askeri polis gelmiş. Günlük bakım gelmiş. Bebek emici gelmiş. Haberler gelmiş. Paranormal işçiler gelmiş. Çekici kamyon gelmiş. Oğlum yok mu kimse lan? Sen telefona mı bakıyorsun? Yok. Maltratör sesi açtım onu dinliyorum. Tamam hadi önüme. Yarın okula gitmeyeceğim ha. Tamam oğlum. Evet. Evde benim kurallarım geçer artık. Tamam oğlum. Evet lütfen gitme tamam. Gitmeni istemiyorum. İstiyorsan yüz, istiyorsan on al. Gitme. Gitmeyeceğim zaten yarın sınav var. Ben haftaya cumaya kadar gitmeyeceğim. Evet arkadaşlar. Bu kadardı günlük rutin. Eğer devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Başka Roblox'ta başka bir R P çekmemi, çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdi görüşürüz. Bay bay.